Merhaba. Bugünkü videomun konusu üç yüz wattlık mini solar sistemim ile hangi cihazları çalıştırabileceğimizi size göstermek. Önce sistemi tanıyalım. Bu wattmetre. Ne kadar güç çektiğini buradan ölçeceğiz. Bu invertörümüz üç yüz watt tam sinüs invertör. Bu on amperlik şarj kontrol cihazı. Bu da otuz üç amperlik jel aküm. Şuradaki de yüz, yüz değil seksen watt gücündeki güneş panelim. Siz yüz yetmiş yüz seksen watt yaparsanız daha iyi olur. Şimdi öncelikle masaüstü bilgisayarımızı sisteme ekleyelim. Çalıştıralım bilgisayarı. Masaüstü bilgisayarında kasa, monitör, hoparlör, bir de modemim var.
Asıl ben de geldim anne.
<laughs> Tamam, seni de çekelim ha. Şu an doksan watt'a kadar çekiyor. Bilgisayar eğer performansını arttırırsak bu güç daha da artabilir.
Aa, yok hayır.
Güç sabitlendi. Şimdi üzerine <clears throat> televizyon da ekleyelim. Git aç televizyonu oğlum.
Geldi şimdi.
Sinyal geldi mi?
Hı hı.
Aç televizyonu.
Açayım. Anne açılıyor.
Tamam. Evet, yüz watt'a çıktı.
Anne, gideceğim.
Tamam. Şimdi nerede kalmıştık? Dizüstü bilgisayarını da ekleyecektik sisteme. Şunu da şöyle eklersek şu kabloya.
Güç biraz daha arttı. Daha üç yüz watt'a çok var. Buna telefon şarjları ya da küçük güçlerde ekstradan şeyler de ekleyebilirsiniz. Masaüstü bilgisayarını eklediğimde şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Ee, tam sinüs invertör kullanıyorum fakat bu şebekedeki kadar temiz bir tam dalga olma, olmadığından sanırım masaüstünün ekranını çalıştırmıyor. Güç geliyor fakat ekran çalışmıyor. Açayım tekrar. Sanırım çok hassas bir cihaz olduğu için ekranı çalıştırmadı. Az önce videoyu kestiğim sırada bunu normal şebekeye bağladığımda çalışıyordu. Fakat benim invertöre bağladığımda yine çalışmadı. O yüzden masaüstü bilgisayarı kullanmasak daha iyi olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destek için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.